Merhaba. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda yasal sorumluluk metnimiz görülüyor. Bu metni okumadan videomuza geçmeyiniz. Özetlememiz gerekirse burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Herhangi bir al sat tavsiyesi vermiyoruz. Bizim videomuza dayanarak yapacağınız alım satım işlemlerinden doğabilecek olan zararlardan dolayı da herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz. Diyelim ve videomuza geçelim. Bugün inceleyeceğimiz hissemizin adı ALGYO kodlu Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi. Hissemizin grafiğini açtık. 3 tane indikatörümüzü de kapatalım. Daha şeffaf olsun. Şimdi mavi iki tane çizgimiz var görüyorsunuz. Yani düşey bir kanal, trend kanalı çizmiş idik bundan 10 gün önce. Fakat artık 10 gündür bunun üstündeyiz. Bu kanala da ihtiyacımız kalmadı. Bunları da silebiliriz. Çünkü hissemiz yukarıya doğru yönelmiş. Yönelmekte de kalmamış. Son birkaç gün içerisinde yaklaşık %14 oranında büyüme kat etmiş durumda. Hissemiz 5 gündür bir seviyeyi geçememiş. O seviye de daha önce takılı kalmış olduğu seviyenin aynısı. Yani 19 TL seviyesinde takılı kalmış hissemiz. Burayı geçtiği anda bir anda kısa bir süre içerisinde gelmesini beklediğimiz seviyede 20,79 seviyesi olacaktır. Hissemizin bilançosuna bir bakalım. Bilançosunu açtığımız zaman kırmızısı bol bir bilanço görüyoruz. Fakat buna rağmen oranlar çok yüksek değil. Yani düşüşler satışta bir %19'luk düşüş. Net dönem karında yıllıkta %12'lik bir düşüş gözlemliyoruz. FAVÖK'ümüz biraz daha fazla düşmüş. Öz kaynaklarımızda bir düşüş yok. Üstelik %2 artmış durumda. Sevindirici durum ise çeyreklik satışlarımız, çeyreklik FAVÖK'ümüz, çeyreklik net karımız artmış durumda. Bu da hissemizi şu anda gayet değerli kılmakta. Bunun haricinde bakacağımız başka bir kriter var mı? Halk yatırım sitesinde bir skor kart bölümü var. Oraya bir bakalım. Hissemizin adı Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı idi. Son bilançosuna göre verilerini getir dedik. Bakalım bize ne getirecek. Özellikle FK'sını görmek istiyorum. FK biliyorsunuz onun altında olması bizim için ideal bir veridir. Bu da zaten 3 seviyesine düşmüş. Hissemizin şu andaki mevcut fiyatının ucuz olduğunu bize gösteriyor. Diğer oranlarda gayet makul seviyede bulunuyorlar. Dedikten sonra grafiğimize tekrar bir dönüş yapalım. Hissemiz bu bilançoyu açıkladıktan sonra böyle hacimli bir düşüş sergilememiş. Yani geriye kalan şey aslında yükselmek. Eğer endeksimizde pozitif devam ederse, ki son birkaç gündür pozitif bozmadı. Yine bozmazsa bu hissemizde burada artık daha fazla dayanamayıp bu direnci kırıp en azından birkaç gün içerisinde 20,79 seviyesine gelecektir. Bizim için yeterli mi? Yeterli değil tabii ki. Devam ettiği takdirde de bir sonraki seviyemiz 21,69. Onun akabinde de gelmesi gereken seviye 23,38 seviyesi olacaktır diyebiliriz. Yani hissemizin gidişatı olumlu. Zaten geçmişine bakacak olursanız 2023'ün 10. ayında bir dağ görüntüsü oluşmuş tepe. Aynı tepeyi tekrar yapmış 3. ayın 8'inde ve tekrar 7. ayın 29'unda tekrar bir tepe oluşmuş. Bizim de kısa vadede beklentimiz, yani kısa vadeden kasıt aslında 2-3 aylık bir zaman dilimi, 3 aylık zaman diliminde en azından 27,70 seviyesine gelmesini umuyoruz. Bu seviyeye geldikten sonra da bir bu kadar yukarıya doğru çıkmasını da ümit ediyoruz diyelim. Hissemiz hakkında söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. İncelememizi istediğiniz farklı bir hisse varsa yorumlar kısmından da bize belirtebilirsiniz diyelim. Tekrar görüşmek üzere.